Değerli dostlar merhabalar. Güzel bir cuma günü hafta sonuna ulaştık. Hava yine pırıl pırıl güneşli, insanın içini açan, umut tomurcukları dolduran bir günden hepinize sevgi, selam ve saygılarımı iletiyorum. Biliyorsunuz Esebze paya dayalı kitle fonlaması ikinci yatırım turuna çıktığı günden beri bu canlı yayınları sürdürüyoruz. Maksadımız şeffaf bir iletişim, akıllarda soru işareti kalmasın, Esebze hakkında merak ettiğiniz her şeye ulaşın, bizim de anlatacağımız bir şey kalmasın, içimiz rahat, görevimizi yapmış olmanın rahatlığı içerisinde bu yatırım turunu başarıyla tamamlayalım istiyoruz. O amaçla sizlerin karşısındayım. Sorularınız olabilir. Ee, bağlandığınız sosyal medya, yayını izlediğiniz sosyal medya kanalından e, yorumlara yazarsanız şayet sorular benim önüme düşecek ve ben de gücüm yettiğince yanıtlamaya çalışacağım. Desteklerinizi bekliyoruz, fikirlerinizi bekliyoruz, önerilerinizi bekliyoruz. Her türlü eleştiriye, fikre, e, öneriye açığız. Bunu da biliyorsunuz zaten. Bize gönderdiğiniz her şeyi elimizden geldiğince net ve sansürsüz yayınlamaya çalışıyoruz. Tekraren hoş geldiniz yayınımıza. Dünden itibaren ayaklarımız yere basmıyor bizim. Çünkü bir Avrupa Birliği hızlandırma programına kabul edildi Esebze. Bunun hem sevincini yaşıyoruz hem gururunu yaşıyoruz. Ve bunu yeterince şimdiye kadar anlatamadığımızı düşündüğümüz için bugünkü konumuzu da Avrupa Birliği Hızlandırma Programı'na ayırmak istedim. Bu konunun detaylarını sizlerle paylaşmak isteyeceğim. Ne, nedir Avrupa Birliği'nin bu hızlandırma programı? Esebze niçin bu programa seçilmiştir? Bu programa seçilmiş olmanın ve bu program içerisindeki faaliyetlerin E-Sebze'ye getirileri ne olacaktır? Bu getiriler siz değerli yatırımcılarımızı, Esebze paydaşlarını nasıl etkileyecektir? Bu sorulara yanıt arayacağız bugünkü canlı yayınımızda. <clears throat> Evet, Esebze, şuradan birazcık kopya çekeceğim diğer sayfadan. A I T Climate K I C hızlandırma programına seçildi. Bu hızlandırma programının yürütücüsü A I T. Bu kuruluş bir Avrupa Birliği kuruluşu.
kendisi yürütüyor bu programı ve Türkiye'deki liderliği de Atlas Hub yapıyor. Şimdi biz bu Clim Accelerator programının E I T, Climate K I C yapılanması içerisindeki Clim Accelerator programının bir üyesi haline geldik. Bizim gibi bu Climate K I C içerisinde dünyanın dört bir yanından iklim değişikliğine karşı mücadele eden dört yüzü aşkın paydaş var, şirket var bizim gibi. Biz de artık o dört yüz şirketten birisi olarak bu community'nin bir parçasıyız. Bu elbette bizim için gurur verici bir olay. E I T ne yapıyor? Ortak kuruluşların desteğiyle dünyanın dört bir yanındaki yerel bağlamlarda tema ve yer tabanlı Clim Accelerators yürütüyorlar. Bu programlar on ve daha fazla yıllık deneyimle şekillenen açık kaynaklı, kanıtlanmış metodolojiyi kullanarak başarılı ve özerk bir şekilde bizim gibi program üyesi şirketlere sunuluyor. <clears throat> Erken aşama şirketler, biz bir erken aşama şirketiz. Erken aşama şirketlerin programı başarıyla tamamladıktan sonra E I T, Climate K I C'nin en yüksek etki potansiyelini gösterebilen en umut verici iklim girişimleri haline geliyoruz ve sürekli destek sağlıyor bize E I T. Gelecekteki sermaye karşılığında seçili Clim Accelerator erken aşama şirketlerine fon ve destek hizmetleri de sunuyor E I T. Daha sonra döngü her yıl dünya genelinde onlarca Clim Accelerator'ın çalışmasıyla, biz bir Clim Accelerator'ız, onu söyleyelim. Bizim gibi onlarcasının çalışmasıyla tekrarlanıyor bu çalışmalar ve sistemsel değişim için gereken sayı, ölçek ve hızla iş çözümlerinin ortaya çıkması için bir dizi yeni girişimin geliştirilmesine ivme kazandırıyor. İşin özü bu. Bu <clears throat> dünya çapında, dünya çapında bizim gibi Clim Accelerator olan, iklim değişikliğini, doğayı, ekolojiyi ön planda tutan girişimleri, erken aşama şirketleri bu programa sokuyorlar. Bu programdaki faaliyetlerimiz tamamlandıktan sonra elbette ki <clears throat> Clim Accelerator'lığımız en üst düzeye ulaşıyor ve bizim gibi onlarca erken aşama şirket bir araya gelip yeni fikirler, yeni girişimler geliştirmek üzere faaliyetlerini devam ettiriyorlar.
Şimdi <clears throat> bu programa girmenin Esebze üzerindeki etkilerine biraz böyle genişçe bakalım istiyorum. Biz aslında <clears throat> Klim Accelerator olarak dört aşamada bir etki bekliyoruz, fayda bekliyoruz bu programa katılmış olmaktan. Birincisi özelleştirilmiş araçlar başlığı adı altında geçiyor. E I T'nin açık kaynaklı işletim sistemi, yönetim araçları, içerik, koçluk ve mentörlük ağları ve daha fazlası dahil olmak üzere bizim gibi Klim Accelerator'ları başarıyla çalıştırmak için gereken her desteği veriyorlar bize. Bir kere böyle bir kazanım sağlayacağız. Mentörlük ağlarımız olacak, koçluk yardımı alacağız, içerik yardımı alacağız, yönetim araçları konusunda bizi destekleyecekler ve açık kaynaklı işletim sisteminden yararlanmamıza izin verecekler. Bu birinci özelleştirilmiş araçlar başlığı altında söyleyeceğimiz etkiler, faydalar. Bir diğer etki ise etki verileri. <clears throat> Bu başlık altında bakacağız olaya. Ee, erken aşama şirketlerin uzun vadeli etkilerine dair kapsamlı bir görünüm oluşturmamıza yardımcı olmak için çok çeşitli çevresel ve sosyal etki ölçümlerini ölçüyor. E I T tahmin ediyor, izliyor ve bir hizmet paketi hazırlıyor. Bizim gibi erken aşama şirketler için bu paketin adına etki değişimi ismi veriyorlar. İşte bu etki değişimi paketinden faydalanarak uzun vadeli etkilerimizi görebileyip, gözlemleyebilip isteğimiz doğrultusunda bir görünüm oluşturmak için çalışmalarımızda bize yardımcı olacak E I T. Bir başka destek daha var bu programın bize sağladığı, bir etki diyelim ona da. Bu da mali destek. Özel fonlama ve yatırım fırsatlarına erişim sağlıyorlar bizim için. Ve birçok Klim Accelerator, biz de bir Klim Accelerator'ız. Harici sponsorlardan hibe fonu almaya uygun hale getiriyorlar bizi. O şartları sağlamamıza yardımcı oluyorlar ve biz de birçok harici sponsordan özel fonlama ve yatırım fırsatı elde etmiş oluyoruz. Projemizi anlatıyoruz. Özel sponsorlardan harici hibe fonları alabiliyoruz. Bu da aslında bu programın Avrupa ayağından gelecek fonları <clears throat> almamız için oldukça önemli bir adım, oldukça önemli bir etki, oldukça önemli bir fayda.
Bir başka faydası daha şu olacak bize, E I T'nin bu hızlandırma programının bir küresel ağın parçasıyız artık. Programa kabul edildiğimiz andan itibaren bu küresel ağın parçası haline geldik. Net sıfır karbon geçişini sağlamak için çalışan, dünyanın dört bir yanında dört yüzden fazla kuruluştan oluşan, bakın dört yüzden fazla kuruluş var bu küresel ağ içerisinde. İsmi E I T Climate K I C topluluğunun bir üyesi haline geliyoruz. Bu da elbette ki Esebze gibi erken aşama bir şirketin gurur duyacağı Avrupa çapında bir, dünya çapında bir küresel ağın bir parçası olmak elbette ki önemli bir başarı ve bundan da gurur duyuyoruz. Sizlerle de gururla paylaşıyoruz bunu efendim. <coughs> Evet, bir mesajımız Fernve kolay gelsin hocam demiş. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Değerli üstadım Mustafa Kurt'un da alkış emojileri ve nazar boncuğu emojileri günümüzü renklendirdi. Heyecanımıza heyecan kattı. Çok teşekkür ediyorum. Buradan sadece sorularınızı beklemediğimizi söylemiştim. Bir kez daha tekrar edeyim. İstekleriniz, önerileriniz, dilekleriniz, tarımsal konularda merak ettiğiniz sorular, her şey olabilir efendim. Hatta ve hatta daha ileri gidip orucu nelerin bozup nelerin bozmayacağı konusunda da soru sorabilirsiniz. Sesim biraz çatallıyor rahatsız kaynaklı. Bu rahatsız edici durum içinde özürlerimi iletiyorum. Gündüz kuşağında on dörtte başlıyor canlı yayınımız. Yarım saat konuşmaya çalışıyoruz sizlerle. Akşam kuşağında da yirmi bir otuzda başlayan bir canlı yayın sürecimiz oluyor. Onda da yine yarım saat sizlerle Esebze hakkında konuşmak istiyoruz. Evet, Klima Accelerator olarak biz bir Agri Klim Accelerator'ız. Tarımsal iklim ivmecisiyiz. Yani bizi e, karbon salınımı ve iklim konusunda sıfır etkiyle çalışmak istiyoruz. Bu amaçla elimizden geleni yapıyoruz ve bu çabanın, bu nitelikli özelliklerimizin farkına Avrupa Türkiye'den önce vardı ve bizi kabul etti. Bu hakikaten şu günümüz Türkiye'sinde <clears throat> gündem kirliliği, gereksiz ve lüzumsuz gündem kalabalığı arasında Boğulup giden değer önerilerimizi Avrupa'nın yakaladığını ve bizi gördüğünü fark etmemiz bizi yeniden motive etti. Adeta sıfırdan başlar gibi oldu. Çünkü doğru yolda olduğumuzu biliyoruz ama bunu Türkiye ortamında izah etmek çok daha zor oluyor. İnsanların çöplerden ekmek aradığı bir ekonomik ortamda sağlıklı doğal gıdayı anlatırken insanlara hitap etmiyormuş gibi geliyor bazen. Ama ne kadar önemli kritik değer önerilerimiz olduğunu bu Avrupa Birliği kuruluşu olan E I T'nin hızlandırma programında kabul edilmekle görmüş olduk. <clears throat> Şimdi kimleri alıyorlar bu programa, niçin seçildik ona da bir e, size izah edeceğim onu da. Efendim, Esebze bu programa kabul edildi. Bu programa kabul edilmek için üç ana unsurda sizi inceliyorlar. Değer önerilerinize bakıyorlar, sorun çözümünüze bakıyorlar. Bu sorunu nasıl çözdüğünüze bakıyorlar. Sorunu çözerken neleri temel aldığınızı inceliyorlar. Ve <clears throat> gittikçe kirlenen, karbon emisyonu artan, iklim felaketlerine maruz kalan dünyamız üzerinde umut vaat eden bizim gibi temiz teknoloji kullanan, temiz üretim yöntemleri kullanan şirketleri bünyelerine alıp destekliyorlar ki bizim gibi kaliteli, nitelikli girişimlerin sayısı dünya çapında artsın diye. Bu ilgiyi görmekten memnunuz, mutluyuz, gururluyuz. Bunu da dilimizin döndüğü kadar anlatacağımızı buradan belirtmeliyim. Çünkü hakikaten bugün itibariyle Türkiye'de bir gıda platformu olarak savunduğumuz değerlerin Avrupa çapında ilgi gördüğünü, dünya çapında bir ağın bir parçası olduğumuzu Türkiye bilmeli, Türk halkı bilmeli, Türk yatırımcısı da bilmeli. Çünkü artık bu programın bir parçası olarak Avrupa'dan gelebilecek serbest fonlar, yatırımlar, hibe fonlarının bir adresiyiz artık. Bu da gelecek için umut vaat eden, Esebze'nin daha rahat büyüyebileceğini gösteren, daha aktif olacağını işaret eden emareler bunlar. Bu emareler aslında Türk yatırımcısına da küçük tüyolar veriyor. Yani Avrupa kriterlerinde bir girişime, erken aşama şirkete yatırım yapmış oluyorsunuz. Yolun daha başındayız söylediğim gibi. Bakın daha gidilecek çok yol, ulaşılacak çok hedef var. Ve bu uğurda çalışmaya hevesli, azimli, enerjik, genç bir ekibimiz var. Beni saymazsanız. O nedenle bu ekibe yatırım yapmak, bu erken aşama gıda platformuna yatırım yapmak, yarının daha da genişleyen doğal ve sağlıklı gıda, iklim etkisi sıfır olan üretim metotlarına yatırım yapmak demek ve gelecek bu değerler için oldukça parlak gözüküyor. O nedenle yatırımlarınıza talip olduğumuzu bir kez daha buradan yenileyelim, yineleyelim. <coughs> Evet, bu programa seçilmek için üç ana başlık altında mercek altına alınıyorsunuz. Birincisi, tarım teknolojisi açısından sizi inceliyorlar. Size belli kriterler sunuyorlar. Bu kriterleri karşılamak zorundasınız. Bu kriterleri üç ana başlık altında size sunulan kriterleri karşılamış olursanız şayet bizim gibi bu programa kabul ediliyorsunuz. Tarım teknolojisi alanında erken aşama şirketlerden şunu bekliyor E I T. Tarım uygula- uygulamalarını optimize etmek, ürün verimini artırmak, sürdürülebilir tarım yöntemlerini destekle, destekliyor olmak ve iklim değişikliği, kaynak kıtlığı ve çok önemli burası gıda güvenliği gibi zorlukları ele almak. Bunun için tarım teknolojilerindeki gelişmeleri teşvik etmek şartlarına haiz olmalısınız. Bu programa seçilmek için. İşte Esebze bu yukarıda saydığım kriterlere sahip olduğu için bu programa dahil oldu. Bundan da gurur duyuyoruz. Şimdi bu tarım teknolojisi konusunun içinde suyun korunması için akıllı sulama sistemleri, değişen hava koşullarına uyum sağlamak için iklim açısından akıllı tarım teknikleri, tarımsal faaliyetlerden kaynaklanan sera, sera gazı emisyonlarının azaltması, azaltılması için karbon tutma yöntemleri gibi yenilikleri de kapsamak zorundasınız. İşte tarım teknolojisi başlığı adı altında, başlığı altında bu özelliklere haiz olduğumuz için bu programın içerisine dahil olduk.
Bir diğer başlığımız bize sunulan kriterler olarak gıda teknolojisi. Teknolojik gelişmelerle gıda üretme, dağıtma ve tüketme şeklimizde devrim yaratan yenilikleri hızlandırmak, tüm gıda değer zincirinde verimliliği, sürdürülebilirliği ve erişilebilirliği iyileştirmek gerekli. Bu şartlar bünyenizde olmazsa alınmıyorsunuz bu programa. Demek ki biz bu şartları, kriterleri yerine getirdiğimiz görüldü, tespit edildi ve programa dahil edildik. Bu başlık adı altında iklime dayanıklı ürün çeşitlerini ele alan çözümler, iklimle ilgili riskleri azaltmak için hassas tarım teknikleri, çevresel etkiyi azaltmak için sürdürülebilir gıda ambalajları vesaire de bu başlık adı altında inceleniyor sevgili arkadaşlar. İşte üç ana başlığın ikisini tarım teknolojisi ve gıda teknolojisi olarak sizlere izah ettim. Bir de döngü, bir döngü içeren dairesellik başlığı var. Bu başlığa da kısaca bir göz atalım. Çeşitli endüstrilerde, çeşitli endüstrilerde, sektörlerde, mesela bizim gibi sağlıklı gıda sektöründe dairesel, döngüsel bir ekonomi yaratmaya, atıkları en aza indirmeye, kaynak verimliliğini en üst düzeye çıkarmaya ve sürdürülebilir üretim ve tüketim kalıpları elde etmek için malzemelerin yeniden kullanımını, geri dönüşümünü ve yeniden amaçlandırılmasını teşvik etmeye odaklanan girişim olmak zorundasınız. Bu niteliklere sahipseniz bu programa seçiliyorsunuz. İşte Esebze bu niteliklere haiz olduğu için bu hızlandırma programının bir üyesi olarak dünya çapında dört yüzden fazla kuruluşla beraber bu ağın bir parçası haline geldi. Bunu tekrar ve tekrar söylemekten imtina etmiyorum. Gurur duyuyorum. Sizler de bilin istiyorum. İşte <clears throat> yürüdüğünüz yolun doğruluğunu anlatan emarelerden birisi global bir ölçekte farkınıza varılması, Avrupa kriterlerinde değer önerilerinizin olması ve bu önerilerin daha da geliştirilmesi için Avrupa Birliği kuruluşunun sizi bir hızlandırma programının içine alması. Daha ne isteyelim? Gittiğimiz yol, kurduğumuz girişim doğru yoldu. Evet. Geleceğe parlak bir girişimdi. Evet. Günümüz Türkiye'sinde yeri daha da önemli bir girişimdi. Evet. Ve bunları artık insanlar yavaş yavaş fark ediyorlar. İlk tepkiyi Avrupa'dan aldık.
Ekibi ayrı ayrı gözlerinden öpüyorum, kutluyorum. Bu işe çok emek veren Barış ve Ahmet E I T ile çok uzun zamandır görüşüyorlar. Elbette bizi incelemeleri, sahip olduğumuz değer önerilerimizin farkına varmaları, detayları görmeleri, birbirleriyle sürdürdükleri, sürdürdükleri karşılıklı iletişim sayesinde mümkün oldu. Bu konuda da üstün gayreti Barış'ın ve Ahmet Kaan'ın inkar edilmeyecek bir çabaydı. Gözlerinden öpüyor ve sizlerin huzurunda kendilerini tebrik ediyorum. Yeterince açıklayıcı, yeterince ikna edici ilişkilerle, yürüttükleri ilişkilerle bu programda yer almamızda emekleri geçti. Sağ olsunlar, var olsunlar. Şimdi elbette biraz önce söylediğim gibi yürüdüğünüz yolun böyle güzel sonuçlarla, manzaralarla karşılaştığı bölümleri yaşanmaya doyulmuyor. Ve Türkiye içerisinden bakın sahtekar, gıda sahtekarlığının her yanımızı sardığı bir ortamın içerisinden gıda sağlığı, güvenilirliği, gıda güvenliği, sürdürülebilirliği, yeni tarımsal metotlar, iklime faydalı girişimler, karbon em- emisyonunu azaltan uygulamalar gibi konularda bu ülkeden böyle bir değer çıkabiliyormuş demek ki. Bu hep inanarak çalışmanın neticesi. O nedenle inşallah bunun sonu daha iyi olacak. <clears throat> Türk yatırımcılarımız da ilgi gösterip bizi desteklerler ve bu yatırım turunu başarıyla tamamlarsak şayet yürüyeceğimiz çok yol var. İlk adımları hemen atmaya başlayacağız ve yarın bir gün Türkiye'den doğmuş bir sağlıklı gıda platformunun Avrupa çapında global ölçekte büyüdüğünü, geliştiğini ve yayıldığını gözlerinizle görüp şahitlik edeceksiniz. Ve bu dönemde, erken dönemde yapmış olduğunuz yatırımlar işte o zaman gerçek yerine ulaşacak. Hem siz kazanacaksınız, hem torunlarınız, çocuklarınız, gelecek kuşaklar böylesi sağlıklı bir mirastan haklarını alacaklar. Her zaman söylüyorum, Esebze küçük bir fide, küçük bir tohum. Bunu kara toprağa ektik. Gelin sulayalım, Gelin onun büyümesini sağlayalım. Onu geliştirelim, genişletelim. Kocaman bir çınar olsun. Gölgesinde çocuklarımız, torunlarımız sağlıklı beslenmeyle kahkahalar atsınlar, mutlulukla yaşasınlar. Benim sizlere bugünlük söyleyeceğim şeyler bu kadarla sınırlı. Bu Avrupa Birliği E I T proje, e, hızlandırma programını belli fasılalarla tekrar edeceğim. Çünkü önemli bir konu, önemli bir başarı. E, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Sizin bana iletmek istediğiniz mesajlarınız olursa şayet sosyal medya platformlarındaki yorumlardan ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince bu mesajlarınıza, bu iletilerinize katkı sağlayacağım, paylaşacağım. Evet, akşam yirmi bir otuzda görüşmek dileğiyle hepinize sağlıklı güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle hoşça kalın diyor, saygılar sunuyorum efendim.